<clears throat> Değerli izleyenler, Nurdoğan Arkış benim yakın bir dostum, çok açık seçik düşünen bir sosyolog, eğitimci, yazar ve son kitabı Ben Kimim Nisan ayında çıktı ve ben çok yararlandım ve bu konuda kendisiyle bir sohbet oluşturmak için bu akşam beraberiz. Şimdi insan ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi, gelişmesi, mutlu olabilmesiyle ilgili ne gibi temellere ihtiyacı var konusunda konuşmak istiyorum ve Nurdoğan'cığım sen üç kavramı çok önemsiyorsun. Özgüven, kişinin kendi içerisinde olan bir şey. Güven, e, ilişkinin sağlıklı devam etmesi için ve şeklinde. Bunu ısrarla üzerinde duruyorsun. Şimdi bunu biraz açarak e, devam edelim ve belki on dakika, on beş dakika alır ama bunu bir bütün olarak ele alalım istiyorum.
Tamam hocam, peki. Sağ olun, teşekkür ederim önce. Ee, bir kere şeyi söyleyeyim, yani bu özgüven, güven, sevgi dediğimiz e, başlıklar, e, bu davranış bilimlerinin işte sosyal psikoloji, psikoloji, sosyoloji yapmış olduğu çalışmalar sonucu ortaya koyduğu özellikler. Bir, bir sürü şeyi incelediğiniz zaman, kurumu, işte toplumu incelediğiniz zaman, aileyi incelediğiniz zaman ya da işte bir sınıf ortamını, şirketi incelediğiniz zaman hep ortaya çıkanlar dertler konuşuluyor. Birkaç tane dert var. İşte birbirlerine güvenmiyorlar ya da birbirlerini sevmiyorlar ya da işte pısırık insanlardan oluşmuş. Hep, hep bunlara denk geliyoruz. Yani bunu gözlemleyebiliriz de aynı zamanda. Yani araştırmalar böyle söylüyor ama gözlemlemek de mümkün. Dolayısıyla bunların ne olduğunu anlamamız lazım diye işin içerisine girdim. Bir de çok temel bir nedeni daha var. Ee, özellikle özgüven konusunda ben çok pısırık bir adamdım. Yani o, o da olduğu için ya bu neymiş bunu öğreneyim durumu da oldu yani.
He, evet.
Şimdi şunu bir kere söyleyelim. Yani muazzam bir biçimde, yani işte nasıl bir yaratılmışlıksa bu yani, bütün çocuklar özgüvenle doğuyor. Hiçbir çocuk hiçbir şeyden korkmuyor hocam.
Bu çok önemli değerli izleyenler, bu çok çok önemli, altını çizmek lazım. Yani çocuk doğuştan o muhteşem kaynakla doğuyor.
Evet, özgüven var çocukta yani.
Evet.
Ee, her şeyi yapabileceğine inanır, her şeyi bilebileceğine inanır. Karanlıktan korkmaz, yüksekten korkmaz, fareden korkmaz, hiçbir şey. Yani bizim özgüven diye Arzuladığımız şeyin hepsi çocukta var oluyor. Şimdi yani orijinalimizde var. Şu şeyler vardır ya, ya bizim çocuk işte biraz özgüveni düşük, pısırık falan. Hayır değil. Çocuğun içinde o kaynak var. Muhtemelen yaşadığı ortam içerisinde o özgüven törpülenmiş ve yok edilmiş oluyor. Büyük ihtimalle böyle bir şey oluyor. Ben bunu kendim yaşadım. Benim yani yaşadığım çevrede benim özgüvenim bayağı tırpanlanmış yani. Ben onu ama çok sonradan anladım ve ondan sonra da oturdum bunun üzerine çalıştım yani.
Örnekler de veriyorsun bu kitapta. Evet, teşekkürler herkese ondan dolayı.
Tabii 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 yani. Tabii. Rica ederim hocam. Ee, şimdi özgüven niye önemli? Şunun için önemli. Bir, bir önceki e, videoda da konuştuğumuz gibi hocam, insanın kendi etki alanı içerisinde kalabilmesi özgüvene bağlı bir şey. Benim özgüvenim yoksa topu taca çok kolay atarım. Derim ki ya işte Doğan Hoca yapmadı, ondan benim başıma bu geldi. İşte hoca bana işte bilmem taktı. Ya da işte ah şu memlekette şunlar olaydı da bak o zaman ben neleri nasıl yapacaktım. İşte ya da hani maalesef çok yaygın işte Urfa'da Oxford vardı da okumadık mı gibi benim dışımdaymış gibi anlatıyorum cümleleri. Şimdi çoğu kez bunlar yanlış. Baktığımızda çünkü hayatın içerisinde çoğu kez bunlar olmuyor. Çünkü nereden biliyoruz? Ya hani örneği verdiğim için diyeyim. Yani Urfa'da Oxford yoktu ama lise vardı. E, liseyi de okumadın ama. Yani böyle bir durum çıkıyor karşımıza. Ya da işte tamam Doğan Hoca yapmadı üzerine düşeni. Tamam diyelim ki yani. Ama sen de yapmadın üzerine düşeni. Hiç o kaynakların yani sahip olmadın, üzerine gitmedin. Niye? Çünkü birey kendiyle ilgili cümlede ben yapamam algısına sahip. Şimdi özgüven hocam bir iç konuşma.
Hiç konuşma.
Ben kendime ne diyorum?
Evet.
Kendi kendime ne söylüyorum? Yani şimdi siz bana geldiniz dediniz ki atıyorum Nurdoğan gel Çince öğrenelim dediniz.
Evet. Evet.
Ben ilk içeride eğer şey dersem ya ben öğrenemem dersem o zaman size verdiğim cevap belli oluyor.
Evet.
İçerideki cevaptan dolayı. Ya size diyeceğim ki ya ben öğrenemem. Bu dürüst insan. Ya size diyeceğim ki ya benim vaktim yok da işte yok bilmem şu da yok da bu da yok da bilmem bu kıvıran insan. Ya da yalan söyleyeceğim. Ya diyeceğim ben işte dil öğrenmeyi sevmiyorum. Çince de neymiş falan diyeceğim mesela. Ama aslında içeride incecik bir ses var.
Evet.
O incecik ses bana diyor ki yapamazsın sen diyor. Halbuki bu sesi küçükken ben demiyordum. O çocuklara bakıyorsunuz.
Aha.
Çocuğa diyor ki hadi gel bilmem ne yapalım. O gözleri canlı, ışık içerisinde böyle enerji falan hemen yapalım diye gidiyor.
Yani ben o sesle doğmadım. Bir yerde o ses benim içime kondu.
Evet. Hocam bakın size bir gözlem anlatayım.
Evet.
E, metroda seyahat ediyorum. Bu metro şeyleri e, işte katar katar biliyorsunuz yani böyle altı yedi tane şey. Bunların arasında da e, şey yok. Ne o? Kapı yok yani. Dolayısıyla şöyle ucundan sonuna doğru baktığınızda görebiliyorsunuz. Boş. Saat böyle şey bir ara bir saat yani. E, Koltuklar bile boş yani. Hocam ileride, epey ileride yani iki vagon ötede iki tane çocuk oynuyorlar. Biri dört beş yaşlarında, biri altı yedi yaşlarında. O, orada belli ki anneleri de var onların, babaları da var. Böyle oynuyorlar. Öyle ben de onlara coşkuyla bakıyorum. Çocuklardan küçük olanı benim tarafa doğru koşmaya başladı. Bu vagonun bu tarafına doğru koşuyor. Şimdi arkadan olan çocuk koşuyor, arkaya bakıyor. Öndeki çocuk hiç bakmıyor. Böyle bodoslama geliyor bu tarafa doğru. Arkadan gelen çocuk koşuyor, arkaya bakıyor. Anne bir şey diyecek mi diye. Deme, demedi anne. Şimdi öndeki çocuk koşuyor, arkadaki hızla koştu. Gitme oraya, gitme, düşeceğiz dedi. <laughs>
Aha, evet.
Şimdi hocam öbür çocuk bunu duymamış belli ki. Öbür çocukta bu öğretilmemiş.
Evet.
Ama bu çocukta bu öğretilmiş. Gitme oraya düşeceğiz diye. Ve ne oluyor hocam biliyor musunuz? Anneler, babalar çocuklarında bir gelecek kaygısı yaratarak özgüvenlerini tırpanlıyorlar. Hocam burası çok önemli, bir daha tekrarlayacağım.
Evet.
Anneler, babalar çocuklarında bir gelecek kaygısı yaratarak özgüvenlerini tırpanlıyorlar. Düşeceğiz. Yapamazsın, kırarsın, bozarsın, anlamazsın, kazanamazsın, başaramazsın. Bakın hep geleceğe yönelik bir şey söyleniyor ama sen yapamazsın, sen beceremezsin, sen öğrenemezsin oluyor. Ve bu çocuklar bu kararı alıyorlar. Niye? E annem söyledi, babam söyledi. Her şeyi biliyor onlar. O yüzden çocuk şunu öğreniyor. Diyor ki ben yapamam. Ve bu çocuk sağlıklı ilişki nasıl oluşturacak çevresiyle sonra? Problem çıktı. Nasıl çözecek? Kendisinden bir harekete geçirmesi beklendi. Nasıl harekete geçecek? Geçemiyorlar hocam. Güdük kalıyor. Toplum güdük kalıyor bu sefer.
Toplum güdük kalıyor. Bu çok önemli bir şey.
Tabii, tabii.
Evet.
Bireyleri şey olduğu için.
Evet.
Halbuki ne yapacak? Basit yani.
Evet.
Yapmasına izin verecek.
Evet.
Biraz risk alacak. Öyle yani. Garantili bir formül yok yani.
Evet. Nurdoğan'cığım ben bazen söylüyorum ki bakın diyorum. Böyle iş kurmuş, iş kurduğu iş yaşamış, otuz yıl, yirmi yıl, kırk yıl devam etmiş insanların bir listesini çıkarsan, iki soru sorsan, kırsal bölgeden mi gelmiş yoksa şehirden mi? Bir de yüksek tahsili var mı yok mu? <laughs> Çoğu kırsal bölgeden gelmiştir ve çoğunun yüksek tahsili yoktur.
Evet. Evet.
Bu şehir ve kasabada bu özgüveni törpüleme daha çok oluyor galiba.
Daha çok oluyor. Daha. Çünkü daha çok korkutuluyor çocuklar.
Evet.
Yani işte ne bileyim o kaybolursun, oraya gitme, gidemezsin, gel oraya, hep aynı yoldan gideceksin, yolunu değiştirme şeklinde sürekli çocuk böyle bir tehdit var, bir engel var, bir şeyler var, altında yaşıyor.
Evet. Güven peki nasıl giriyor devreye? Güven nasıl farklı?
Gü- gü- güven de şöyle giriyor hocam. Gü- güven önce ne? Yani neden önemli onu söyleyeyim. Şimdi hocam ben çok özgüvenli olabilirim. Siz çok özgüvenli olabilirsiniz. Çevremizde diyelim ki burada biz elli kişiyiz. elli kişilik bir okul, elli kişilik bir iş yeri, elli kişilik bir ülke düşünelim. Hepimizin özgüveni çok yüksek olabilir. Ama hocam aramızda güven yoksa birbirimizi yemeye başlıyoruz.
Aha.
Burası çok önemli. Ve hocam o katiyen oluşmaz.
Ekip oluşamıyor değil mi? Halbuki hayat bir ekip işi.
Tabii.
Ekipsiz olmuyor, katiyen olmuyor. Bireysiz de olmuyor, ekipsiz de olmuyor. Katiyen mümkün değil. Ve şöyle bir yanı var hocam. Bu elli kişi ise burası. Bu elli kişinin tamamının birbirine duyduğu güven miktarı çok yüksek olmak zorunda. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu elli kişinin içinde hocam biz üç kişiyiz.
Evet.
Biz üç kişiyiz. Aramızda muazzam bir güven var. Ama öbürlerine zerre güvenmiyoruz. Bu toplum çöker hocam. İstediği kadar biz iyi insanlar olalım. Bütün araştırmalar gösteriyor bunu. Böyle toplumlar çöküyor. Bu mafyatik güvendir hocam. Mafyatik güven.
Ha, çok önemli. Evet.
Bakın ne oluyor?
Mafyatik güven.
Evet, biz birbirimize çok güveniyoruz. Mafya böyle hocam, birbirine çok güvenir. Ama dışarıdaki herkesi paranoyak bir biçimde düşman bekliyor.
Evet.
O zaman da ne oluyor hocam? Birbirleri aleyhinde sürekli konuşan elli kişi çıkıyor. Onlar da bizim aleyhimizde. Bunlar hepimizin aleyhinde konuşmaya başlıyorlar. Ondan sonra hocam bu toplum parça parça gidiyor.
Evet. Esasında konuşmaya başladığı zaman sürekli bir ötekileştirme oluyor değil mi?
Evet, evet.
O.
Aynen öyle.
Onlar bizden değil, onlar bizden değil, onlar bizden değil şeklinde bir ötekileştirme oluyor.
Bizden. Dolayısıyla da böyle bir şey çıkıyor ve bunun da büyük bir kısmı aslında gerçeğe dayanmıyor. Daha hocam araştırmalar var bakın. Mesela şunu yapıyorlar. Türkiye'den örnek vereyim. Türkiye'de işte gene futboldan <laughs> örnek vereyim. Futbol sahalarında büyük maçlarda işte A takımıyla B takımı, Türkiye'nin iki büyük takımı. Bunların maçlarında mutlaka tribünler ayrılıyor hocam.
Evet.
Mutlaka ayrılıyor. Hatta e, deplasmana gidiyorlarsa öbür takımın seyircisi alınmıyor bile. Bu felakete yol açacak bir uygulamadır hocam. Çok basit bir çözümü var. Bırakacaksın, bir arada izleyecekler. Kahvelerde izliyorlar hocam.
Evet.
Bütün, hiç başlarında polis de yok. Yan yana, yan yanayken küfür edemez.
Evet.
Ama arada tel örgü varsa taş da atar hocam.
Evet.
Ve bu daha büyük bozulmalara yol. Bunların hepsi araştırılmış şeyler.
Evet.
Daha büyük gerginliklere ve güvenme diyor. O, o tel örgü araya konulan polis güvenmeyin birbirinize diyor ve bu toplumun içerisinde oluyor hocam.
Siz birbiriniz için tehlikelisiniz diyor.
Tehlikelisiniz diyor.
Sevgi nasıl devreye giriyor?
Sev, sevginin önemi
Önemi ne? Çünkü özgüven, güven ve sevgiden bahsedeceğiz dedik.
evet, evet. Sevgi de şu hocam, sevgi bir ilişkinin enerjisi sevgiyle olur. Güvenle olmuyor.
Aha.
Çok enteresan. Güvenden, güvenden fena değildir. O yani iyi bir şeydir tabii ki. Bir enerji düzeyi yaratır ama coşturmaz. Hani tam işte Türkçe'de lafı var. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur meselesi var ya. Bakın gönül diyor. Yani birbirimizi seversek o zaman işte elimizden gelen her şeyi yaparız. Birlikte yaparız yani. Ben sizi seversem sizin için enerji sarf ederim.
Derim ki bir dakika ya, Doğan hocam şöyle bir derdi var, ben ona yardım edeyim, işte o bana yardım etmeyecek bilmem ne. Bu ilişki doğmaya başlar. Ama ne zaman doğar? Sizi sevdiğim zaman doğar. Peki sevmek neyle ilişkili bir şey? En temelde şununla ilişkili bir şey hocam. Sevmek dediğim şey. Karşımdaki kişinin özünü, varoluşunu sevmek. Sizin kıyafetinizi sevmeyebilirim. Sizin kelimelerinizi sevmeyebilirim. İnancınızı, dünyaya bakışınızı, oy verdiğiniz partiyi sevmeyebilirim. Ama sizin özünüzü sevebilirim. İnsan olarak sevebilirim. Bu insan olarak sevmeyi becermediğim zaman da gene bölmeye başlıyorum.
Bölmeye başlıyorsun.
Ben A'cıları severim, B'cileri severim, şöyle giyinenleri severim, böyle giyinenleri. Bu zaten güven problemi var demektir. Oradan da sevgi çıkmıyor.
Evet.
Zaten çıkmıyor yani. Ama sevgi olduğu zaman da kaynaşıyoruz. Bakın hocam, bütün büyük problem çözümleri muazzam bir sevgi hikayesidir aynı zamanda da. Oradan bütün büyük problem çözümleri muazzam bir sevgi hikayesidir.
Onu bir daha söyler misin Nurdoğan'cığım?
Araştırılsa arkasında bulunur yani. Bütün Kurtuluş Savaşı sevgi olmadan verilmez hocam.
Evet.
Çıkmaz ortaya yani. Bazen görüyorsunuz bir şirket düşmüş durumda, çok kötü, bir fedakarlık yapmaya başlıyorlar ya da bir futbol takımı.
Evet.
Çok kötü bir fedakarlık yapıyorlar, yükseliyor. Niye? Sevgi var çünkü arkasında.
Evet.
Temel hikayelerde bunlar var. Üzerine çok konuşacak şeyler var. Ama bunlar temel.
Evet.
Özgüven, güven, sevgi temelini oluşturuyor. Başka bir sürü şeyden konuşmak lazım.
Evet.
Ama bu üçü çok kritik.
Nurdoğan'cığım şimdi aslında bu yani karı koca ilişkisi için geçerli. Yani şimdi burada bizi dinleyen diyelim ki boşanmaya doğru yol almış bazı insanların özgüven, güven ve sevgi ile ilgili bir gözden geçirmeleri lazım. Efendim bir öğretmen sınıfında yüksek verim almak istiyor. Öğrencilerle, velilerle özgüven, güven, sevgi. Bir okul müdürü öğretmenleriyle ilişkisinde, bir şirket çalışanlarıyla ilişkisinde bu özgüven, güven ve sevgi ilişkisi yönünden yararlanabileceği çok şeyler var ve bunları da anlatıyorsun kitapta.
Çok şey var. Hocam şöyle bir şey size, size şimdi şöyle bir şey yapacağım canlı yayında. Ee, bir sonraki hikayede, bir sonraki şeyde canlı yayında size bir sevgi hikayesi anlatayım mı?
Aa, sabırsızlanıyorum. Şimdi bir ara veriyoruz. İkinci canlı yayınımıza da hemen geçeceğiz.